Olumlu düşünce olumsuzu ışığın karanlığı yok ettiği gibi yok edecektir. Bu bölümde arzuladığınız durumları kurmak için kullanacağınız araçları şekillendirmeyi öğreneceksiniz. Eğer koşulları değiştirmek istiyorsanız kendinizi değiştirmelisiniz. Hevesleriniz, arzularınız, hayalleriniz, tutkularınız her adımda engellenebilir. Ama en derindeki düşünceleriniz tıpkı bir çiçeğin bir tohumdan filizlenmesi gibi ifadesini bulacaktır. O zaman farz edin ki koşulları değiştirmek istiyoruz. Bunu nasıl yapabiliriz? Cevap basit. Gelişim yasasıyla. Sebep ve sonuç, düşüncenin gizli dünyasında da tıpkı maddi dünyadaki gibi kesin ve değişmezdir. Zihninizde istenen durumu tutun. Onun zaten var olan bir gerçek olduğunu tekrarlayın. Bu güçlü bir onayın değerini belirtir. Sürekli tekrar ile bizim bir parçamız haline gelir. Aslında kendimizi değiştiriyoruzdur. Kendimizi olmak istediğimiz şey haline getiriyoruzdur. Karakter bir şans işi değildir. Devam eden bir çabanın sonucudur. Eğer çekingenseniz, tereddütlüyseniz, kendinizin bilincindeyseniz ya da korku ya da olası tehlike düşünceleriyle fazla kaygılı ve yorgunsanız şu temel önermeyi hatırlayın. Birbirini iten iki şey aynı anda, aynı mekanda olamaz. Zihinsel ve ruhsal dünya içinde bu aynen doğrudur. Yani ilacınız korku, yoksunluk ve kısıtlama düşüncelerini açık ve net bir şekilde cesaret, güç, özgüven ve güven ile değiştirmektir. Bunu yapmanın en kolay ve en doğal yolu sizin özel durumunuza en uygun ifadeyi seçmektir. Olumlu düşünce olumsuzu ışığın karanlığı yok ettiği gibi yok edecektir ve sonuçlar kesinlikle etkili olacaktır. Eylem düşüncenin çiçeğidir. Durumlar ise eylemlerin sonucudur. Yani daima kendinizi yapabileceğiniz ya da bozabileceğiniz, neşe ya da acıyı kazanabileceğiniz araçlara sahipsiniz. Bölüm dokuz. Dış dünyada istenebilecek sadece üç şey vardır ve bunların her biri iç dünyada bulunabilir. Onları bulmanın sırrı sadece uygun ekleme düzeneğini her bireyin erişebileceği kudretli güce uygulamaktır. Tüm insanların istediği ve onların en iyi ifadesi ve mükemmel gelişimleri için gerekli olan üç şey sağlık, zenginlik ve aşktır. Hepimiz kabul ederiz ki sağlık kesinlikle gereklidir. Hiç kimse bedeni acılar içindeyken mutlu olamaz. Herkes zenginliğin gerekli olduğunu kabul etmez ama kabul etmelidir ki en azından yeterli bir bütçe gereklidir. Ama birisi için yeterli olarak düşünebileceğimiz miktar bir başkası için mutlak ve acı dolu bir yoksunluk olabilir. Ve doğa bize sadece yeterli olanı değil, bolca, savurganca, bol bol sağladığı için her tür yoksunluk ya da kısıtlamanın yapay bir dağıtım metodu yüzünden oluştuğunu anlarız. Muhtemelen herkes kabul edecektir ki aşk da üçüncüsüdür. Ya da bazıları bunun insanlığın mutluluğu için ilk gereklilik olduğunu söyleyebilir. Bu üçüne, sağlığa, zenginliğe ve aşka Bir dereceye kadar sahip olanlar mutluluk kaplarına eklenecek bir şey daha bulamazlar. Biliyoruz ki evrensel varlık tamamen sağlık, tamamen zenginlik ve tamamen aşktır ve bilinçli olarak bu sınırsız kaynağa bağlanma düzeneğimiz ise düşünme yöntemimizdir. Bu yüzden doğru düşünmek en büyüklerin gizli mekanına girmektir. Ne düşüneceğiz? Eğer bunu bilirsek bizi istediğimiz her neyse ile bağlayacak uygun bağlama düzeneğini buluruz. Size anlattığımda bu düzenek çok basit görünebilir ama okuyun. Göreceksiniz ki o aslında yaşamın kapısını açan anahtar, Alaaddin'in lambası. Eğer memnun kalırsanız onun temel, zorunlu koşul, refah demek olan iyiliğin mutlak yasasıdır. Doğru ve tam olarak düşünmek için gerçeği bilmeliyiz. Yani gerçek her iş ilişkisinin ya da toplumsal ilişkinin temel prensibidir. Her doğru eylemi önceleyen koşuldur. Gerçeği bilmek, emin olmak, güvende olmak hiçbir şeyle karşılaştırılmayacak bir tatmin verir. Kuşku, çatışma ve tehlike dünyasında tek sağlam temeldir. Gerçeği bilmek sonsuzla ve kudretli güçle uyum içinde olmaktır. Yani gerçeği bilmek kendinizi karşı konulmaz ve her tür uyumsuzluğu, ahenksizliği, şüphe ya da hatayı alıp götürecek bir güce bağlamaktır. Çünkü gerçek güçlüdür ve galip gelecektir. En aciz akıl bile onun gerçeğe dayandığını bildiğinde herhangi bir eylemin sonucunu öngörebilir. Ama kudretli akıl, en derin ve zeki zihin, umutları yanlış bildiği bir öncüle bağlı olduğunda umutsuzca yolunu kaybeder ve meydana gelecek sonuçlar hakkında hiçbir fikri olmaz. Her eylem gerçek ile uyumlu değildir. Cahillikten ya da niyetten dolayı uyumsuzlukla ve karakteriyle ve kapsamıyla orantılı olarak nihai bir kayıpla sonuçlanacaktır. O zaman bizi sonsuzluğa ait hale getirecek bu düzeneye bağlanmak için gerçeği nasıl öğrenebiliriz? Gerçeğin evrensel zihnin yaşamsal prensibi olduğunu ve her yerde mevcut olduğunu bilirsek bu konuda bir yanlış yapamayız. Mesela eğer sağlığa ihtiyacınız varsa içinizdeki benin ruhsal olduğu ve tüm ruhların bir ve tek olduğu gerçeğini nerede bir parça varsa bir bütünün de olması gerektiğini kavramak bir sağlık durumu getirecektir. Çünkü vücudunuzdaki her hücre gerçeği sizin gördüğünüz gibi ortaya koyar. Eğer hastalık görüyorsanız hastalığı ortaya koyarlar. Eğer mükemmellik görüyorsanız mükemmelliği ortaya koymalıdırlar. Ben bir bütünüm, harikayım, güçlüyüm, dirençliyim, sevgi doluyum, uyumluyum ve mutluyum ifadesi size uyumlu sonuçlar getirecektir. Bunun sebebi ise ifadenin gerçekle olan sıkı uyumudur ve gerçek göründüğünde her tür hata ya da uyumsuzluk zorunlu olarak yok olur. Benin ruhsal olduğunu ve bu yüzden zorunlu olarak mükemmelden aşağı olamayacağı ifadesini öğrendiniz. O zaman ben bir bütünüm, harikayım, güçlüyüm, dirençliyim, sevgi doluyum, uyumluyum ve mutluyum ifadesi tamamen bilimsel bir ifadedir.
Düşünce ruhsal bir eylemdir ve ruh da yaratıcıdır. Bu yüzden bu düşünceyi zihinde tutmanın sonucu zorunlu olarak size düşünce ile uyumlu koşullar getirmesidir. Eğer zenginliğe ihtiyacınız varsa içinizdeki benin tüm varlığı oluşturan ve kudretli olan evrensel zihin ile bir olduğu gerçeğini bilmek, başarı için oluşan titreşimleri size getirecek çekim yasasını harekete geçirmeniz için size yardım edecektir. Ve ifadenizin amacı ve karakteriyle orantılı olarak size güç ve refah getirecektir. Görselleştirme ihtiyacınız olan bir bağlanma mekanizmasıdır. Görselleştirme görmekten çok daha farklı bir süreçtir. Görmek fizikseldir, bu yüzden de nesnel dünya ile, dış dünya ile ilgilidir. Görselleştirme ise hayal gücünün bir ürünüdür ve bu yüzden öznel zihnin, iç dünyanın bir ürünüdür. Yani bir canlılığa sahiptir, büyüyecektir. Görselleştirilen şey kendisini şeklen ortaya koyar. Düzenek mükemmeldir. Her şeyi vücuda getiren büyük mimar tarafından yaratılmıştır. Ama ne yazık ki bazen operatör deneyimsiz ya da yetersizdir. Ama alıştırma ve azim bu kusurun üstesinden gelecektir. Eğer aşka ihtiyacınız varsa aşkı elde etmenin tek yolunun onu vermek olduğunu fark etmeye çalışın. Ne kadar fazla verirseniz o kadar fazla alırsınız. Ve verebileceğiniz tek yol içinizi onunla doldurmaktır. Cazibe merkezi haline gelene kadar. Bu yöntem bir başka derste açıklanacaktır. En büyük ruhsal gerçekleri güya hayattaki daha önemsiz şeylerle temasa geçirmeyi öğrenen birisi sorunun çözümünü bulmuştur. Büyük fikirlere, büyük olaylara, büyük doğa nesnelerine ve büyük insanlara yaklaşma eğilimiyle her şeyi çabuklaştırır, daha dikkatli yapar. Lincoln'un yanına yaklaşan herkes de bir dağa yaklaşınca meydana gelen uyandırıcı hissi doğurduğu söylenir. Bu his genellikle insan sonsuz olan şeylere, doğrunun gücüne tutunduğunu fark ettiğinde kendini daha derinden hissettirir. Kimi zaman bu prensipleri denemiş, kendi yaşamında ortaya koymuş birisinden bir şeyler duymak ilham verir. Doktor T W Marcy anneme, "Hiçbir şans yok Bayan Andrews. Küçük oğlumu da aynı şekilde kaybettim. Onun için mümkün olan her şeyi yaptıktan sonra. Bu durumlar üzerinde özel araştırmalar yaptım ve onun iyileşmesi için hiçbir şans olmadığını biliyorum" dediğinde on üç yaşındaydım. Annem ona döndü ve dedi ki, "Doktor, burada yatan sizin oğlunuz olsaydı ne yapardınız?" Adam cevapladı, "Savaşırdım. Son nefesime kadar savaşırdım." Bu çeşitli iniş çıkışlarla uzun süren mücadelenin başlangıcıydı. Tüm doktorlar bizi ellerinden gelenin en iyisiyle desteklemelerine ve bize cesaret vermelerine rağmen hiçbir iyileşme şansı olmadığı konusunda hemfikirlerdi. Ama sonunda zafer bizim oldu. Küçük, eğri büğrü, dizleri ve elleri üzerinde yürüyen kötürüm birisinden güçlü, düzgün ve sapasağlam bir adam haline geldim. Şimdi biliyorum ki bunun formülünü istiyorsunuz ve ben de mümkün olduğunca çabuk bir şekilde onu size vereceğim. En çok ihtiyacım olan nitelikleri alarak kendim için bir ifade oluşturdum ve kendi kendime sürekli tekrarladım. Ben bir bütünüm, harikayım, güçlüyüm, dirençliyim, sevgi doluyum, uyumluyum ve mutluyum. Bu ifadeyi her zaman aynı tuttum, hiç değiştirmedim. Geceleyin uyanıp da kendimi ben bir bütünüm, harikayım, güçlüyüm, dirençliyim, sevgi doluyum, uyumluyum ve mutluyum derken bulana kadar.
Bu geceleri son, sabahları ilk cümlemdi. Bunu sadece kendim için değil, ihtiyacı olduğunu bildiğim başkaları için de ifade ettim. Bu noktayı vurgulamak istiyorum. Kendiniz için ne istiyorsanız başkaları için de isteyin. Bu ikinize de yardımcı olacaktır. Ne ekersek onu biçeriz. Eğer dışarı sevgi ve sağlık düşünceleri yollarsak bize hemen dönerler. Ama eğer korku, endişe, kıskançlık, öfke, nefret gibi düşünceler gönderirsek sonuçlarını yaşamımızda biçeriz. İnsanın her yedi yılda bir yeniden yapılandığı söylenir. Ama bazı bilim adamları şimdi kendimizi neredeyse her on bir ayda bir yenilediğimizi söylüyorlar. Yani biz gerçekte on bir aylığız. Eğer kusurları yıllar içinde yeniden vücudumuzda inşa ediyorsak kimseyi değil kendimizi suçlamalıyız. Yani soru şudur: nasıl sadece iyi düşünceler besleyeceğiz ve kötü olanları reddedeceğiz? İlk başta kötü düşüncelerin gelmesini engelleyemeyiz ama onları beslemekten kaçınabiliriz. Bunu yapmanın tek yolu onları unutmaktır. Yani onlar için bir şeyler yapmak. Hazır ifadenin devreye girdiği nokta işte budur. Bir öfke, kıskançlık, korku ya da endişe düşüncesi içeri sızdığında sadece ifadeyi tekrarlamaya başlayın. Karanlıkla savaşmanın yolu ışık, soğukla savaşmanın yolu ısı, kötülüklerin üstesinden gelmenin yolu iyiliktir. Kendi adıma inkarlardan hiçbir fayda görmedim. İyiyi onaylayın, kötü yok olacaktır. Frederick Elias Andrews. Eğer ihtiyaç duyduğunuz bir şey varsa bu ifadeyi kullanmak sizin için iyi olacaktır. Üzerine bir şey eklenemez. Onu olduğu gibi kullanın. Bilinçaltınızda batana kadar kendinizle birlikte sessizliğin içine çekin. Her yerde kullanabilirsiniz. Arabanızda, ofisinizde, evinizde. Bu ruhsal yöntemlerin avantajıdır. Her zaman ulaşılabilir bir yerdedirler. Ruh her yerdedir ve her zaman hazırdır. Gereken tek şey onun kudretinin kabulü ve onun faydalı sonuçlarının alıcısı olmak için bir istek ya da arzu duymaktır. Eğer baskın zihinsel tavrınız güç, cesaret, insaniyet ya da sempatiden biri ise görürüz ki çevremiz bu düşüncelerle uyumlu durumları reddedecektir. Ama eğer zihinsel tavrımız zayıf, eleştirel, kıskanç ve yıkıcı ise çevremiz buna uyumlu durumları yansıtacaktır. Düşünceler sebepler, durumlar ise sonuçlardır. Tüm iyi ve kötünün kökeninin açıklaması buradadır. Düşünce yaratıcıdır ve otomatik olarak nesnesiyle ilişkiye girer. Bu kozmolojik, evrensel bir yasadır. Çekim yasası, sebep ve sonuç yasası. Bu yanın kabulü ve uygulanması hem başlangıcı hem de bitişi belirler. Bu tüm çağlarda ve tüm zamanlarda insanların ibadet gücüne inanmasına neden olan yasadır. İnancınız varsa o sizin üzerinize olacaktır. Bu hafta bir bitkiyi hayal edin. En çok hayran olduğunuz bir çiçeği alın, onu görünmezden görünüre getirin. Küçücük tohumu ekin, sulayın, ona bakın. Sabah güneşini doğrudan alabileceği bir yere yerleştirin. Tohumun çatladığını görün. O artık yaşayan bir şey, canlı olan ve varlığının anlamını arayan bir şey. Köklerin toprağa girdiğini görün. Tüm yönlerde ilerleyişini izleyin. Ve unutmayın ki onlar bölünen ve tekrar bölünen yaşayan hücreler. Ve yakın zamanda sayıları milyonları bulacak. Her hücre zekidir. Ne istediğini ve istediğini nasıl alacağını bilir. Gövdenin yukarı ve ileri ilerleyişini izleyin. Toprağın yüzünü delişini görün. Bölündüğünü ve kollara ayrıldığını, her kolun ne kadar mükemmel ve simetrik oluştuğunu görün.
Yaprakların oluşmaya başlamasını, küçük küçük ortaya çıkışlarını, her birinin taşıdığı tomurcukları görün. İzledikçe göreceksiniz ki tomurcuk açılmaya başlayacak ve en sevdiğiniz çiçek görünür hale gelecek. Şimdi tamamen yoğunlaşırsanız kokunun farkına varabilirsiniz. Bu sizin hayal ettiğiniz güzel yaratılışın rüzgarın nazikçe dalgalanmasıyla yayılan kokusudur. Bu hayali net ve tam olarak kurmayı başardığınızda bir şeyin ruhuna girmeye muktedir olacaksınız. O sizin için gerçek haline gelecek. Yoğunlaşmayı öğreneceksiniz ve süreç tamamen aynı. İster sağlığa, sevdiğiniz bir çiçeğe, bir ideale, karmaşık bir iş teklifine, isterseniz de hayattaki başka bir soruna yoğunlaşın. Her başarı görülen nesneye ısrarlı bir yoğunlaşma sonucunda kazanılır.